Altı Eylül Belediyesi'nin düzenlediği Mutlu Aile Seminerleri tüm hızıyla devam ediyor. Bir diğer kişiler arası iletişim konulu seminer Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası'nda düzenlendi. Doktor Şaban Kızıldağ'ın konuşmacı olarak katıldığı seminere vatandaşlar büyük ilgi gösterdi.
Öyle yetenekli bir milletizdir ki bir büfeden yarım ekmek döner ve bir ayran alırız. Yediği dönerin son lokmasıyla içtiği ayranın son fırtını aynı anda denk getiren tek milletiz. Ulan bu nasıl bir yetenektir?
Bugüne kadar çeşitli yerlerde seminerler veren Kızıldağ'ın eğlenceli sunumu büyük beğeni topladı.
Bu nasıl bir gayrettir? Ben bazen uçakta giderken bakarım yiyecek içecek dağıtılıyor ya, özellikle, özellikle Avrupalılara bakıyorum. Diyelim ki İngiliz'in yiyeceği bitmedi, içecek bitti. Adam ikinci kolayı ister, bir kola daha ver der. Türk istemez oğlum, verirler vermezler, ne olur ne olmaz diye. Son lokma son fırt. Ya arabasının benzinini dibine kadar kullanıp bunu ehliyet sınavlarında soran başka bir millet yok ya. Bizim sınavlarda şöyle bir soru vardır. Benzin bitti, kırmızı ışık yandı, kaç kilometre gider? otuz. Benimki yetmiş dokuz gidiyor. Yolda kalırsak kalırsak kalalım oğlum, kaç kilometre gittiğini bilelim. Yani ölüm var kalım var deriz.
Kızıldağ, içinde Türkiye'nin de yer aldığı elli yedi Müslüman ülkeyle çalışma yaptıklarını, bu ülkelerin toplam nüfuslarının bir milyar altı yüz seksen milyon olduğuna dikkat çekti.
Dedim herkes kendini tanıtsın. Adam öyle konsantre ki her cümleden sonra frene basıyor. <laughs> Ahmet Aydın Giresun diyor. Neyse ara oldu, kapının önünde konuşuyorlar. Ben içeriden duyuyorum. Biri diyor ki oğlum ne eğitimi diyor ya. Başlarım lan eğitimine diyor. Oğlum diyor eğitim yapacaklarına bize üç yüz milyon lira fazla para verseler bak nasıl motive oluyoruz diyor. <laughs> Tam bir Türk bakış açısı. Efendim dün dünde kaldı, düne dair ne varsa dünde kaldı diyor Hazreti Mevlana. Bugün yeni gündür. Yeni günde kendinize, ailenize, beldenize, ömrünüze farklı gözle bakmak için yarın değil, bugün. Daha canlı. Yarın değil, bugün. Yarın değil, bugün. Canınızı ne sıkarsa sıksın. Önünüze hangi engel çıkarsa çıksın. Fiilfilatı, fiilfilatı, fiilfilatı. Şöyle yürekten söyleyin. Mazeret! Bütün mazeretlerinizi hatırlayın bir kez daha. Mazeret! Son kez en güçlü sesinizle şöyle merkezden duysunlar. Mazeret! Buyurun lütfen.